Merhaba.
Çok heyecanlandım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ben deyim, Allah şükür olsun. <laughs> Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey nedir?
Böcek öldürmek. <laughs>
Nasıl Abi boş yapma. Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey neydi?
Çok sinirli olduğum birini dövmek.
Dövünce mi zevk alıyorsunuz?
Hayır, hani içimdeki o enerji patlıyor ya bir anda.
Evet. Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey nedir?
Şarkı dinleyip dans etmek.
Dans etmek. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, Allah şükürler olsun. Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey nedir?
Alkol içmek.
Neden alkol? Neden alkol?
Beni çok mutlu ediyor.
Nasıl bir zevk alıyorsun?
Yani kafamın çok uçtuğunu hissediyorum. Kendime geliyorum. İstediğim her şeyi yapabiliyorum.
Yayınlıyor.
Tamam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Arkadaşlar abone, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Merhabalar, röportaj yapabilir miyiz? Merhabalar, röportaj yapabilir miyiz? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Abi millete video yapılmaz. Ne oldu ki? Niye vurdunuz ki?
Ya biraz canım sıkkın, kusura bakma vallahi kardeşim.
Bugüne kadar en çok zevk aldın senin.
Bugüne kadar en çok kardeşim zevk aldığım şey... Dur maskemi çıkarayım bir dakika, desenli çıkmam lazım ilk önce. Bugüne kadar <laughs> en çok zevk aldığım şey kardeşim pompa, anladın mı? Gıylaşma. Leğende pompa. Böyle... Bam bam pa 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 pa. Şey gibi, su motoru gibi ta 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 ta. Kardeşim o böyle şey yapıyor, zevk veriyor, anladın mı? Ama hiçbir şey kafam kadar güzel değil. Burada bütün izleyicileri öpüyorum. Instagram'dan takip etmesinler. Etiket alıyoruz ondan sonra, anladın mı? Problem yaşıyoruz ama ebe tokadı nereye atarsa İmam Pamuğu oraya tıkar. Çok da kasmayın. Hayat devam ediyor. Öpenzi.
Paylaşalım mı?
Etiket alalım birader. Paylaşma. Aynen desenli olsun ama. <laughs>
Paylaşalım.
Paylaş aga, paylaşsana be ya. Kardeşim gidip geliyorsun sürekli. <laughs>
Paylaş. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, Allah şükürler olsun. Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey nedir?
Şarkı dinleyip dans etmek.
Dans etmek. Nasıl bir zevk alıyorsunuz? Örnek başlatabilir misiniz?
Ruhum dinleniyor ya. Kafama bir şey takmıyorum şarkı dinlerken.
Sadece ruhun dinliyorum.
Evet. Sen de dene.
Ben de diyeyim. Ben de müzik seviyorum da nasıl bir müzikler dinliyorsunuz? Mesela zevk alıyorsunuz. Nasıl müziklerde zevk alıyorsunuz?
Rap gibi.
Rap gibi.
Kulağıma güzel geleni dinlerim. Sakin müzikler de dinleyebiliyorum bazen.
Anladım. Başka zevk aldığın şey neydi?
Temas.
Temas.
Evet.
Nasıl bir temas?
Sarılmak mesela.
Sarılmak. Ondan zevk alıyorsun.
Evet.
Anladım. Yayınlıyor. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Bugüne kadar en çok zevk aldığın şey neydi?
Çok sinirli olduğum birini dövmek.
Dövünce mi zevk alıyorsunuz?
Hayır, hani içimdeki o enerji patlıyor ya bir anda.
Evet.
Çok zevk verici bence.
Zevk. Mesela canın zevk almak isteyince adam mı dövüyorsunuz?
Hayır.
<laughs> Adam mı dövüyorsunuz?
<laughs> Aynen. Şimdi mesela birisi beni sinir ediyor ya.
Evet.
O yüzden tepki verip de o sinirimi boşaltınca hemen çok rahatlıyorum. O yüzden zevk alıyorum.
Enerjinizi ona boşaltıyorsunuz.
Aynen.
Başka zevk aldığınız şey var mı? Söyleyebilirsiniz kısa bir örnek.
İşimden mesela çok zevk alıyorum. Tırnak uzmanıyım. Nail art işimden, böyle tasarım şeylerden çok zevk alıyorum.
Ondan zevk alıyorsunuz. Nasıl bir zevk alıyorsunuz, onu bir bahsedebilir misiniz?
Mesela süslendirmek, güzelleştirmek, bunlar bana zevk verici bir şey.
Eğlenceli bir de. Milletin acısını oynamak.
Aynen. <laughs> Acı vermiyorum ama onlar benim sinirlerimle çok oynuyorlar.
Nasıl bir sinirini oynuyor? Bir örnek bahsedebilir misiniz?
Mesela atalım bir müşteri geliyor.
Evet.
Biraz rahatsız, psikolojik <laughs> sorunları var. Ya da mesela atalım sevgisiyle küsmüş, tartışmış. Onun işte öfkesini benden çıkarıyor.
Anladım. Sağ olun, teşekkür ederim. Yayınlıyor.
Teşekkür ederim ben de.
Yayınlayayım mı?
Yayınlayabilirsiniz.
Bir şey diyeceğiniz var mı kamera önünde? Bir şey diyeceğiniz var mı?
Hayır, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler. Hoşçakalın.
Çok heyecanlandım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ben deyim, Allah şükür olsun. <laughs> Bugüne kadar en çok zevk aldığı şey nedir?
Böcek öldürmek. <laughs>
Abi boş yapma.
Nasıl böcek? Nasıl böcek öldürmek?
Bayağı böyle böcek görünce öldürebilirim evde.
Onu zevk alıyorsunuz böcek öldürünce. O zaman hayvanlara şiddet oluyor. <laughs> Hayvanlara şiddet oluyor o zaman.
Evet.
Böcek öldürüyorsunuz. Başka zevk aldınız.
Caniyim ben. <laughs>
<laughs> Başka zevk aldığınız şey var mı?
Yok, bu kadar.
Bu kadar. Sizin en çok zevk aldığınız şey neydi?
Abi ya ne olacak başka? Bir insan seksten zevk alır yani.
Neden? Nasıl?
Yani en çok zevk aldığım şey.
Sürekli şey.
Hayır hayır, en çok zevk aldığın şey değil mi?
Evet.
Tamam, bu zamana kadar ya.
Seksli.
Çok zevkli bir şey, evet.
Nasıl zevk alıyorsunuz ondan?
Bayağı güzel, zevkli ya. Yani yapanlar bilir. Yapan arkadaşlar bilir. Bayağı zevkli.
Siz en çok zevk aldığınız şey nedir?
Kumar oynamak.
Kumar oynamak.
Evet.
Nasıl bir zevk alıyorsunuz ondan?
Onun heyecanı, gerilimi, kazanması. Ayrı, ayrı bir zevk.
Benim bildiğim hep kasa kazanıyormuş, doğru mu?
Yani kasa kazanıyor aynen. Ama sen kazandın ha.
Abi sen kazanınca beraber bölüşelim abi, tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs> Para vurunca. Yayınlıyorum abi.
Yayınla yayınla.
Yayınlıyor. Sağ olun.
Ukala TV takip edeceğim.
Yok Umut size.